Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça düşündürücü bir kaynak var. Mavi Alanı Hoş Geldiniz sitesindeki temel metinler. Yani makaleler.
Evet.
Bu e, makaleler ne anlatıyor, ne işe yarıyor, nasıl bir mantığı var? Biraz bunu deşelim diyoruz. Temel fikirleri ve neden bu kadar hani önemli olabileceğini anlamanıza yardımcı olacağız.
Kesinlikle. Özellikle şeye odaklanacağız. Zihninizin gerçekliği nasıl yorumladığı ve bunun e, dış dünyadaki etkileşimlerle olan bağına. Yani nedensellik ve yorumlama arasındaki farka. Bu ayrım çok temel.
Tamam, hemen konuya girelim o zaman. Sanırım bu bahsettiğiniz kırmızı alan ve mavi alan kavramlarıyla doğrudan ilgili değil mi? Nedir bunlar tam olarak?
Aynen öyle. Şöyle düşünün. Kırmızı alan sizin zihninizin içi. Erişebildiğiniz her şey. Düşünceleriniz, anılarınız, duygularınız, hatta duyduğunuz bir ses. Hepsi sizin tarafınızdan, sizin zihninizde inşa ediliyor.
Hı hı.
Bu tamamen size ait bir yorumlama dünyası. Öznel olabilir, hani kişisel hisleriniz falan ya da daha nesnel yorumlar da olabilir, işte bu masa ahşap gibi. Ama sonuçta hepsi sizin zihninizin ürünü, sizin kırmızı alanınız.
Anlıyorum. Benim kişisel gerçeklik pencerem yani, kırmızı alanım. Peki ya mavi alan?
Mavi alan ise e, hepimizin içinde bulunduğu, paylaştığı o ortak alan, etkileşimlerin, olayların gerçekleştiği yer, nedensellik alanı diyebiliriz.
Ama orayı doğrudan...
Evet, orayı doğrudan deneyimleyemiyoruz. Sadece mavi alandaki olayların etkilerini kendi kırmızı alanımızda yorumluyoruz. Yani özetle, kırmızı alan eşittir yorumlama, öznel ya da nesnel fark etmez, sonuçta yorum. Mavi alan eşittir etkileşim, nedenselliğin işlediği yer.
Bu yaklaşım şeyden hani Platon'un mağarası ya da Matrix filmi gibi popüler metaforlardan bayağı farklı geldi kulağıma. Onlarda sanki hep beraber bir yanılsama içindeyiz ve dışarıda tek bir gerçek var gibiydi.
Çok iyi bir nokta. Evet, o hikayeler genelde öyle bir varsayımla ilerler. Tek bir kolektif yanılsama, tek bir kaçış noktası. Bu makaleler ise diyor ki, hayır, her zihin kendi kırmızı alanını diğerlerinden bağımsız, paralel olarak yaratır.
Yani.
Yani kaçılacak tek bir ortak mağara yok ya da uyanılacak tek bir matrix. Herkes kendi kırmızı alanında yaşıyor deneyimini.
Peki bu iki alan yani kırmızı ve mavi nasıl bir ilişki içinde o zaman? Tamamen kopuk mu bunlar?
İşte işin can alıcı noktası geliyor. Ortogonalite.
Ortogonalite.
Evet. Şöyle düşünün, mavi alandaki olaylar yani nedensellik ve sizin kırmızı alanınızdaki yorumlar yani anlam.
Bunlar sürekli birbirine etkiliyor ama asla birbirine karışmıyorlar. İki ayrı boyut gibi.
Hmm.
Tıpkı bir grafikteki X ve Y eksenleri gibi düşünün. Birbirlerine dikler, yani ortogonaller. Etkileşiyorlar ama biri diğerinin yerine geçmiyor, biri diğerine dönüşmüyor.
Vay canına. Bu şey demek mi? Yani ben ne kadar çabalarsam çabalayayım, sizin kırmızı alanınızdaki anlamı asla doğrudan deneyimleyemem.
Aynen öyle.
Tüm iletişimimiz aslında mavi alan üzerinden gidip gelen sinyaller ve bizim kendi kırmızı alanımızdaki yorumlarımızdan mı ibaret? Hep dolaylı mı yani?
Tam üstüne bastınız. İşte bu yüzden aynı olayı yaşayan iki kişi bambaşka şeyler anlatabilir. Yaşanan olay, etkileşim mavi alanda ortaktır belki ama o olayın anlamı her zaman kırmızı alanda, kişiye özel olarak inşa edilir.
Bu anlaşmazlıkların doğasına da farklı bir ışık tutuyor aslında.
Kesinlikle. Oldukça radikal bir bakış açısı sunuyor bu konuda.
Peki, tamam, bu kırmızı alan, mavi alan ayrımı, ortogonalite fikri. Bunlar entelektüel olarak ilginç ama günlük hayatta bize ne katabilir? Yani neden önemli bu?
Çok yerinde bir soru. Bu çerçeve e, gündelik hayatta karşılaştığımız bazı kafa karıştırıcı durumları, hani şu meşhur paradoksları anlamak için yepyeni bir araç sunuyor.
Mesela?
Mesela tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan gibi sorular. Bu tür paradokslar aslında bizim doğrusal düşünme alışkanlığımızın, yani kırmızı alan yorumlarımızın sınırlara dayandığını gösteriyor olabilir.
Yani sorun tavukta ya da yumurtada değil, bizim bakış açımızda mı?
Belki de bu çerçeve diyor ki, çelişki dünyanın kendisinde yani mavi alanda olmak zorunda değil, belki de bizim onu yorumlama biçimimizde, yani kırmızı alanımızda yatıyor.
Anladım. Dünyayı değil, gözlüğümüzü sorgulamak gibi bir şey. Peki bu makaleler başka neler sunuyor? Başka kilit fikirler var mı?
Var tabii, mesela belirme, emergence ve genel seçilim, general selection gibi kavramlar. Bunlar da çok ufuk açıcı.
Onlar ne anlama geliyor?
Şöyle ki sistemlerin, ki buna insan zihinleri, toplumlar, her şey dahil olabilir, sadece mevcut koşullara uyum sağlamakla kalmayıp nasıl tamamen yeni özellikler, yeni karmaşıklık seviyeleri geliştirdiğini açıklamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Özellikle tutarsızlık anları. Yani mevcut kırmızı alan modellerimize uymayan mavi alan olayları yaşandığında, işte bu anların sistemlerde büyük değişimleri, sıçramaları tetikleyebileceğini öne sürüyorlar.
Yani beklenmedik durumlar değişimi tetikliyor.
Aynen. Bunu hani Darwin'in doğal seçilim teorisi var ya, onun biyoloji dışındaki sistemlere de uygulanabilecek daha geniş, daha genel bir yorumu gibi düşünebilirsiniz. Sistemler sadece adapte olmuyor, bazen tamamen dönüşüyor, yeni bir şeye beliriyor.
Gerçekten kafa açıcıymış. Peki son olarak şuna gelelim. Bu makaleleri, bu kitabı kimler okumalı sizce? Kimlere hitap ediyor daha çok?
Herkes, Özellikle günümüzdeki bilgi bombardımanı içinde biraz yönünü kaybolmuş hissedenler, kafa karışıklığı yaşayanlar, insan etkileşimlerinin doğasını daha derinden merak edenler ya da ister kişisel düzeyde olsun, ister toplumsal sistemsel düzeyde olsun, değişimin nasıl gerçekleştiğini, bu dinamikleri daha iyi anlamak isteyen herkes için gerçekten ufuk açıcı olabilir.
Evet. Çok güzel özetlediniz. Yani kısaca bu makaleler deneyimlediğimiz gerçekliğin aslında zihnimiz tarafından nasıl aktif olarak inşa edildiğini, kırmızı alan ve bu bizim kişisel yorumlama dünyamızla hepimizin paylaştığı o nedensellik alanı, mavi alan arasındaki görünmez ama hayati o ortogonal ilişkiyi anlamamıza yardımcı oluyor.
Aynen öyle. Ve belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirebiliriz.
Harika olur.
Bu yeni farkındalıkla mesela yarın herhangi bir etkileşiminize biraz dışarıdan bakmayı deneyin. Sizin kırmızı alanınızda oluşan anlam ile karşınızdakinin kırmızı alanında oluşan anlam ne kadar benziyor, ne kadar farklı? Ve acaba ikinizin de doğrudan göremediği o mavi alanda o etkileşimin altında yatan asıl nedensel süreçler neler olabilir?
Çok güzel bir düşünce egzersizi. Bu keyifli ve derin sohbet için teşekkürler. Tabii ki bu konuştuklarımız buzdağının sadece görünen kısmı.
Kesinlikle.
Eğer siz de daha derine inmek, bu fikirleri daha detaylı okumak isterseniz, makalelerin tamamına ve ilgili diğer içeriklere welcome to the blue space nokta com adresinden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Tekrar belirtelim, welcome to the blue space nokta com.